Ne oldu lan?
Bombok şeyler oldu. Aklın almaz.
Ne var oğlum? Selfie yapmışsınız işte. Oğlum bakıyorum bir şey yok burada.
Kimse yok.
Nasıl olur ya?
Kaybolan ne?
Abi Tülay Melis'i görmüş. Çalıştığı kuaförün apartmanındaymış. Ben ilk başta inanmamıştım. Sonra moral olsun diye fotoğraf çekmek istedik. Arka fonda o da vardı. Ama şimdi yok. Nasıl olur böyle bir şey ya? Abi kafayı yiyeceğim. Bir dakika bir dakika. O elindeki sopa ne? Yoksa sen de mi gördün? Of ya.
Kalkın gelin size bir şey göstereceğim. Al abi. Bana inanmadınız, kendi gözlerinizle görün.
Aman Allah'ım. Nasıl olur ya? Gerçekten ayak izi bunlar.
Abi nasıl olur böyle bir şey ya?
Bilmiyorum. Ama hayatımda bu kadar korktuğumu hatırlamıyorum.
Ben de.
Bu ne ya? Sizce de bunları Melis mi yapıyor? Bir hoca falan mı bulsak?
Heh, aynen. Hemen arayalım. Uğur Efendi bir kızı öldürdü. Biz de ona yataklık ettik. Sonra da gömdük. Şimdi de bizim peşimizde. Nedir bu var mı duası diye soralım.
Of, ne yapacağız peki?
Bilmiyorum aşkım. Eğer susarsan iki dakika düşünmeye çalışıyorum. Bu böyle olmaz abi. Bir şeyler yapmamız lazım. Aydın'ı arayacağım.
Neden?
Ne nedeni abi? Bu kızı gömmedik mi biz?
Gömdük.
E gömdüysek nasıl dolaşıyor o zaman kafasına göre sağda solda? Kesin bu kız tam ölmemişti. Ne bileyim şoktaydı falan. Biz götürdüğümüzde nefes almıyordu. Ondan sonra kendine geldi bu herif de çıkarttı mezardan.
Nasıl olur abi? Ya boynu kırılmıştı, yüzünün bir tarafı da paramparçaydı. Ya hatırlamıyor musunuz mezarlığa gittiğimiz zamanı? Buz gibiydi ya.
Peki ne o zaman abi hayaleti mi peşimizde?
Bilmiyorum. Aklım karma karışık.
Şimdi çözeceğim ben. Çalıyor.
Bak açmıyor. Bu işte var bir bokluk diyorum size. Kesin ölmedi. O da mezardan çıkardı.
Ya hadi ölmedi diyelim. Bundan sonra ne yapacağız Burak?
Onun çaresine sonra bakacağız. Şimdi mezarlığa gideceğiz.
Mezarlığa mı gideceğiz?
Evet, mezarlığa gideceğiz. Mezarı da yüzde bir milyon boş olacak. Ondan sonra da kulübeye gidip o heriften hesap soracağız.
Adamda silah var lan. Kim takar senin bıçağını?
Biz de boş değiliz kardeşim. O gün gebeydik. Üzerimizi falan aradı. Ses çıkaramadım. Şimdi iki dakikada alacağım o silahı.
Geri dönelim Burak. Burak ne olur. Burak. Çok korkuyorum lütfen.
Burak.
Geri dönelim.
Mezar açık abi.
Mezara çık. Ah! Ah!
Gördünüz mü işte?
Ne olmuş burada? Neden açık bu mezar? Allah'ım. Çok korkuyorum.
Abi diyorum size. Burada bir şeyler olmuş. O gün biz tamamen gömmedik mi bu kızı? Üzerine bir metre toprak attık. Şimdi neden açılmış?
Bilmiyorum abi. Melis mezarda işte.
Ulan ben sana gösteririm bekçi efendi. Üzerini kapatıp bekçinin yanına gidiyoruz.
Hadi gidelim çabuk çabuk gidelim buradan.
Kes sesini sen de Tülay. Gidiyoruz işte bekçiyi bulmaya.
Çok korkuyorum.
Bu ne lan?
Bu nedir arkadaş? Kim öldürmüş bu herifi ya? Ne oluyor lan bir kendine gel.
Bi- bi- bilmiyorum. Anlamadım.
Peki bunun ne işi var burada?
Bu gece yaşanan hiçbir şeyde mantık yok zaten.
Anlamıyorum ama
Bırak şimdi amayı mamayı. Tut şunu da kaldıralım hadi. Hadi lan. Eşek ölüsü gibi. Çık hadi.
Nerede kaldınız ya? Ne oldu? Hallettiniz mi?
Hallettik hallettik.
Melis arıyor.
Nasıl yani? Melis mi?
Bilmiyorum abi. Numarasını silmemiştim işte. Melis arıyor.
Nasıl olur abi ya?
Bilmiyorum.
Beni de arıyor.
Bu ne ya? Beni de arıyor.
Ne oluyor abi ya?
Ha siktir ya. Abi kafayı yiyeceğim bu nedir ya? Hı?
Burak.
Bekle sen burada.
Burak yavaş.
Beni yalnız bırakmayın ne olur.
Tülay sen sakin ol bekle.